Selam. Hoş geldin. İyi ki geldin. Nasılsın? Umarım çok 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 iyisindir. Ve hayatının en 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 mutlu günlerini inşa ettiğin günlerdesindir. Bugün bilin bakalım ne konuşacağız? Başlıktan gördünüz gerçi. Evet. Hepimizin hayatını darmaduman eden o konu. Her şeyi söyleyemem, evet. Aslında her şeyi söyleyebilirim yani. Neden söyleyemeyeyim bu arada? Bunu görmüyoruz, tamam mı? Bunu görmedik şu an. Şimdi çekim yasasından bahsedeceğim bugün biraz. Çekim yasasıyla hayatıma çektiklerimden ve bırakmanız gereken o kişiden bahsedeceğim. Olasılıklarla. Hangisinden başlasak acaba? Bırakmanız gereken o kişiden bahsedeceğim ilk önce. Şimdi hayatınızda biri vardır ya da artık yoktur. Birini çok seviyorsunuz, tamam mı? Bu biri. Ama o sizi sevmedi. Buraya kadar her şey tamam. Bakın, eğer o kişi sevmediyse sizi, bu bir sorun teşkil etmiyor. Tamam mı? Bu gayet okey. Gayet okey, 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 okey. Bu videolarda uyumayacaksınız galiba, yani uyutmaya çalışmıyorum. Bir sürü A S M R videosu var zaten uyumak için. Bilmiyorum, ben bunu daha çok sevdim galiba. O yüzden böyle devam edelim. Siz de sevdiyseniz. Bu arada ortamı sevdiniz mi? Umarım sevmişsinizdir. <laughs> Çünkü bilmem, bana daha bir iyi geldi, güzel geldi. Görüntü açısından söylüyorum. Benim daha sevdiğim renkler yani. Devam edelim. Evet, çok uzattım. Evet, eğer sizi sevmediyse sevdiğiniz kişi, bunda bir sorun yok. Ama Eğer sizi arafta bırakıyorsa ya da sizinle dalga geçer gibi böyle parmağında oynatıyorsa o zaman bırakacaksınız. Bakın biliyorum, çok zor bir şey. Gerçekten çok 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 zor bir şey. Hatta söyleyince böyle, bunu siz de biliyorsunuz gerçi ne yapmanız gerektiğini, sadece aşkın gözü kördür derler. Gerçekten öyle. Tam o durum bu durum işte. Gözünüz kör oluyor ve bunu görmek, bunu yapmak istemiyorsunuz kesinlikle. Biliyorum. Nereden biliyorsun diye sormayın. Overthink birileri geldi. Şimdi değil. Şimdi değil. Ne diyordum? Sizi sevmediyse sorun yok. Evet, belirsiz bırakırsam. Mesela olasılıklarla anlatmaya çalışayım. Hayatınızın bir döneminde var, bir döneminde yok. Arada bir geliyor, canı isteyince yazıyor, canı istemeyince yazmıyor, sizi merak etmiyor, sürekli kendisinden bahsediyor, sizi asla umursamıyor. Red flag yani bunlar red flag, artık bunları biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Biliyorsun o zaman neden uygulamıyorsun hayatımın anlamı? Hı? Evet. O kişi ardında dönüp dolaşıp gelebileceği açık bir kapı arıyor sadece. O sizinle ilgilenmiyor. O sadece kendine güvenli, geri dönebileceği bir alan, bir yer yapıyor ya ve siz bunu ona sağlamak zorunda değilsiniz. Ona bir ev olmak zorunda değilsiniz. Dönüp dolaşıp gelebileceği bir kürkçü dükkanı değilsiniz. O kapıyı kapatın. Kapatın o kapıyı. Başka bir olasılık daha verecek olursak, belirsizlik bence zaten başlı başına bir insan net değilse orada bir şeyler vardır. Yani orada bir kıllanmaya başlayın. Or- orası normal değil yani. Geçmişinizdeki insanları şey diye söylemişti hikayeden adamlarda. Adını hatırlayamadım ama Çok eski zamanda, çok eski bir halim senin eski bir halini bir zamanlar çok sevmişti. Ve artık onları o eski zamanda rahat bırakma vakti geldi. Gerçekten geldi. Onları orada rahat bırakın. Geçmişe sarılıp yaşayamazsınız yani. Yaşarsınız tabii ki ama geleceğinizi çöpe atmaya değer mi gerçekten? Bence her şeyi böyle kabullen, sarıl, yaşadım, bitti. Evet, güzel yanları da oldu. Evet, kötü yanları da oldu. Hıçkıra hıçkıra ağlattı seni. Ama yaşadın yani bunları en azından. Yaşadın ve bitti. Bitti, tamam mı? Artık geçmişinle yaşama, onu artık bir rahat bırak. Ellerin artık kangren oldu, onları bırak artık. Çok sıkıyorsun. Yapma bunu. Geçmişte yaşama. Geçmiş fotoğraflara bakıp onların seslerini dinleme zihninde. Geçmiş kokuları <laughs> burnunu tutma. Bırak biraz yer açılsın. Yeni kişilerin girmesi için hayatına bazı şeylerden feragat etmen gerekiyor. Ve bu feragat bile değil aslında. Sana zarar veren yere kesip atacaksın sadece. Tamam mı? Gerçekten çok zor geldiğini biliyorum. Bunları sen yapıyor musun diye sorun. Yapmaya en azından çalışıyorum. Bir anda bir şeyleri yapamazsınız mesela. Ama kendi vücudunuza hakim olmayı, ya her şeyin burada olduğunu bilin, tamam mı? Her şey burada başlıyor ve her şey burada bitiyor. Çok ağır depresyondasınız. Çok acı çekiyorsunuz, böyle kıvranıyorsunuz, içiniz yanıyor ya, yüreğiniz parçalanıyor. Bunu sadece sen durdurabilirsin ve emin ol bana durdurabilirsin. Maske adı altına sokuluyor genelde ama maske olduğunu da çok da düşünmüyorum. Kendime özel, ben bundan zevk de alabiliyorum. Her şeyden zevk aldığın kadar yap bunu mesela, tamam mı? Zevk aldığın kadar acı çek. Yani bunu kendine yapma. Benim felsefem ne biliyor musunuz? Bir sürü felsefem var gerçi. Ama en temeli ölüm var ya, öleceğiz bir gün. Ve ben o öldüğüm ana kadar, yani ruhum ve bedenim ayrılana kadar Sahip çıkmak zorundayım ben ona. O benimle ve bu hayatı yaşayacağım yani. Sonucu ne olursa olsun, bundan önce ne olmuşsa olsun. Biz vedalaşacağız bir gün kendimizle. Ve emin olun o zaman pişman olmak istemiyoruz. Dilim sürçtü gene yine. Şuna bir, bir, bir şey bulmam lazım. Evet. Çok gülüyorsun yazmıştı birisi. Yani hayat bu kadar acı madem neden bu kadar çok gülüyorsun? Gıcık oluyorum falan <laughs> yazmıştı. Ağlamaya gerek var mı sizin karşınızda hem de? Ya siz varsınız canım. Öpüyorum sizi. Ojem çıkmış. Evet, birazcık stresten <laughs> soymuş olabilir. Başka? <clears throat> Geldik o malum konuya. Bir şarkı arası. Ne dersin? <laughs> Şey, e, Melike Şahin takıldı aklıma şu günlerde. Şey söylüyorum, tutuşmuş beraber. <laughs> Mükemmel sesimle. Gelmedi elimden, dökülemedi inan dilimden. Gidiyorsam çok sevmekten, yanmaktan, ölmekten. Tutuşmuş beraber, yerlerimiz yangın ezelden. Evet, özür dilerim. <laughs> Melike Şahin'den. Sesimin güzel olması, hayatta tek kıskandığım şey ne biliyor musunuz? Sesi güzel olan insanlar. <laughs> Düşünsene, soğan doğruyorsun ve şarkı söyleyebilirsin yani, anladın mı? Gittiğin her an, herhangi bir yerde yatakta uzanırken bir anda şarkı söylemeye başlayabilirsin ve kimse seni yargılamaz. Çünkü sesin güzel. Sana böyle tabarcasına bakarlar, anladın mı? Çok kıskanıyorum. <laughs> Maşallah değil. Şimdi o konuya geldik. Yani birazcık anlatırken kendimden geçip çekim yasasının dışına çıkabilirim. Buna hazırlıklı olun, tamam.
Evet, hepimizin kanayan bir yarası var. Ben şu an gerçekten açık açık size her şeyi anlatmak isterdim, biliyor musunuz? Ama buna ne gerek var yani? Şu an bu durumda ne gerek var? Ama yoksa hala istiyorum yani. Sadece umurunuzda olmayabilir yani. Bana ne diyebilirsiniz ama ben insanların yaşadıkları şeyleri gerçekten merak ediyorum ve o konulardan konuşmayı seviyorum yani. Kişilik farkı edebilir, edebilir. Bu overthink birileri galiba terk etmeyecek beni, o yüzden konuya giriş yapıyorum. Şimdi eski zamandan bahsedeceğim, tamam mı? Bundan bir buçuk iki yıl diyelim. İki yıl önceye gidelim. Ee, hatta iki yıldan da önceye gidelim. Hayatıma biri girdi. Ve çıktı <laughs> daha sonra. Tabii bu süreçte e, bir bağ olduğunu hissediyordum. Yani birbirimizde hala bir parçamız kaldığını düşünüyordum. Ki bence kesinlikle de öyleydi. Bakın anlatacağım şimdi. Aa, tutamıyorum kendimi. Belki anlatırım bir gün gerçekten. Neyse işte. Sonra bir süre geçti. Unuttuk. Hayatımıza ikimizin hep başka birileri girdi. Ama sonra bir gün birden aklıma düştü. Gerçi daha çok rüyalarıma düştü. Hiç hayatımda artık parçası bile kalmadığını düşünürken bir anda sürekli onu düşünmeye başladım. Sürekli onu konuşmaya başladım. Uyuyorum, rüyamda onu görüyorum. Kalkıyorum, su içiyorum, onu düşünüyorum. Hatta onunla konuşuyorum günlük hayatımda bayağı kendi kendime konuşurken sanki yanımda o varmış gibi. Onunla konuşuyorum, onun vereceği cevapları biliyorum ve ona göre bir konuşuyorum yani. Onun artık kafayı sıyırmak üzereymişim galiba. Ama yani bu elimde olarak veya şey yaptığımdan değildi yani aşk acısı çekiyorum olarak değildi yani gayet normaldi. Bir acı çekmiyordum, bir acı yoktu sanki hala varmış gibiydi yani. Biraz şizofreni oluyor galiba. <laughs> Neyse.
Sonra bu günler geçtikçe artık story atıyor, ben ekran kaydı alıyorum. Ay çok sapık gibi hissettim kendimi şu an. Vallahi öyle değil. Yani hani biri vardır böyle. Mesela iki gündür tanıyorsunuzdur ama sanki bütün hayatınız boyunca hep vardı yani. Öyle biriydi yani. Ben, yani o benim hayatımdaydı. Ben onun hayatındaydım bana göre. <laughs> Hep de olacak. Geçti bunlar. Neyse. Sonra hiç asla beklemediğim bir anda yine bir mesaj geldi. Gece. Ve o mesajdan sonra karşımdaki kişinin de beni gerçekten rüyasında gördüğünü öğrendim. Yani karşılıklı olarak bir görüşme varmış artık. Görüşme <laughs> rüyalarda. Rüyalarda buluşuruz. Evet, rüyalarda buluştuk gerçekten. Gerçi ben az önce çok abartılı anlattım. Şu an dank ediyor yani. O kadar değildi. Ondan bunların hepsi farklı zamanlarda oluyor ama sadece aklıma geliyordu yani sürekli gün içinde. Gerçekten çok abarttım, özür dilerim. Sonra işte konuştuk, araştık artık, ne diyeyim. İlerliyor, çok güzel. Özlenmiş bir şeyler olmuş falan. Yine bir belirsizlik. Bak, bak. Anlatıyorum. Çekim yasası olan kısmı anlatmam gerekiyor şu an. Evet. Ay benim bir de A S M R olarak konuşmam gerekiyordu. Ama biraz soft spoken'mış gibi yapabilir miyiz? Sanki bir, bir tık yapabiliriz. Zaten istenmişti soft. Konuşamadım. Neyse. Yani çekim yasası dediğim o kadar çok istemiştim ki yani artık yani bir araya gelelim. Çok istedim yani sürekli düşünerek düşünerek onu kendime çektiğimi düşünüyorum. Kötü cümleler mi kuruyorum? Aslında hiç böyle şeyler söylemek istemiyorum ama bunlar çıkıyor yani şu an ağzımdan tutamıyorum kendim. Neyse. Yani sonuç olarak burada istenilen var, bir de sonuç. Yani <laughs> of.
Durun, toparlayacağım, toparlayacağım, merak etmeyin. Evet, buradaki sonucumuz ne biliyor musunuz? Düşünce gücüyle her şeyi kendinize çekebilirsiniz. Benim hayatımda gerçekten mucizelerin o kadar çok yeri var ki istediğim hiçbir şeyin olmadığını görmedim. Gördüm, size de anlattım aslında. Ama o olmaması gereken bir şeymiş gerçekten. Gerçekten inanın bana, yani o kadar sınırsız ve mucizevi bir şeyiz ki biz aslında. Bunun sadece hiç farkında değiliz. Ya sen bir mucizesin. Sen bir kendinin farkına varır mısın ya? Ya sen nasıl bir şeysin biliyor musun sen? Kendine gel biraz. Çok özelsin. İstediğin her şeyi hayatına çekebilirsin. Sadece düşün ve gerçekten iste. Tamam mı? O zaman bugünlük bu kadar diyelim mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere hayatımda. Sizi seviyorum ve her, hepinizi çok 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 öpüyorum. İsteklerinizi yazmayı, bak dilim sürçüyor. İsteklerinizi yazmayı unutmayın. Eleştiri de yapalım, yapalım. Görüşürüz canlarım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.